Uçurumun kenarındayım Hızır. Bir dilber kalesinin burcunda, vazgeçilmez belaya nazır. Topuklarım boşluğun avcunda, derin yar adımı çağırır, kaldım parmaklarımın ucunda. Bir gamzelik rüzgar yetecek, ha itti beni, ha itecek. Uçurumun kenarındayım Hızır. Güzelliğin zulme çaldığı sınır. Başım döner, beynim bulanır. El etmez, gel etmez. Gözleri bir ret, bir davet. Gülce uzak uzak dolanır. Gülce semavi bir afet. Peri değil, huri değil. Gülce beyaz sihir. Nar ve nurdan buram buram zehir. Canıma bedel bir haz, Gülce ölümcül naz. Uçurumun kenarındayım Hızır. Ben fakir, bin taksir. Cahil cesaretimi alem tanır. Ateşten, kalleşten, mızrakla gürzden, dabbetül arzdan, deccalden, yedi düvelden, korku nedir bilmeyen ben, tir tir titriyorum Gülce'den. Ödüm patlıyor Gülce'ye bakmaktan. Nutkum tutuluyor, ürperiyorum. Saniyeler gözlerimde birer can. Her saniyede, her saniyede bir can veriyorum. Uçurumun kenarındayım Hızır. Bir dilber kalesinin burcunda, vazgeçilmez belaya nazır. Topuklarım boşluğun avcunda, derin yar adımı çağırır, kaldım parmaklarımın ucunda. Bir gamzelik rüzgar yetecek, ha itti beni, ha itecek. Gülce sevenlere gelsin, Ömer Lütfi Mete, ruhun şad olsun. Harika bir şiir gerçekten.